Şöyle bir düşünün. Osmanlı Sarayı'nın o görkemli koridorlarında, gölgelerin içinde hareket eden sessiz bir güç var. Bu güç sırlar topluyor, bilgi fısıldıyor ve gerektiğinde en ufak bir ses bile çıkarmadan tehditleri ortadan kaldırıyor.
İşte biz de bu bölümde Osmanlı İmparatorluğu'nun bu en tüy ürpertici sırlarından birini aralıyoruz, o görünmez istihbarat ağını ve bu ağın tam merkezinde, o karanlık kalbinde oturan zehir ustalarını konuşacağız.
Şimdi konuya girerken ilk yapmamız gereken şey Osmanlı istihbaratı hakkında bildiğimiz o klasik bilgiyi bir kenara bırakmak. Çünkü gerçek sandığımızdan çok daha eskilere, çok daha derinlere uzanıyor.
Evet, genel kanı nedir? Osmanlı'da istihbarat denince akla hemen Teşkilat-ı Mahsusa, yani Birinci Dünya Savaşı yılları gelir. Ama işin aslı hiç de öyle değil. Gerçekte bu ağ yüzyıllar öncesine dayanıyor. Sarayın en derinlerine kök salmış, inanılmaz derecede karmaşık bir yapıdan bahsediyoruz.
Peki kimler vardı bu ağın içinde? Aslında kimler yoktu ki? Harem ağaları, saray hekimleri, hatta nakkaşlar yani sarayın sanatçıları, şehirlerdeki tüccarlar, kuryelik yapan din adamları, inanılmaz geniş bir yelpaze. Ve hepsinin ortak bir noktası vardı, mutlak gizlilik. O kadar ki başarılı bir casusun adı tarihten bilinçli olarak silinirdi. Gerçekten de birer hayalettiler. Ama bu ağın en tehlikeli, en ölümcül halkası şüphesiz zehir ustalarıydı. Peki bu görünmez ağın en keskin, en sessiz silahı neydi dersiniz? İşte şimdi hikayenin en büyüleyici ve belki de en korkutucu kısmına geliyoruz. Sessiz suikastçilere, yani zehir ustalarına.
Ama aklınıza sakın kaba saba suikastçılar gelmesin. Hayır, hayır. Onların resmi bir adı bile vardı. Habbazan. Bu adamlar saray eczanesinde çalışan, farmakoloji konusunda uzman kişilerdi. Düşünün ki aynı malzemelerle bir yandan hayat kurtaran ilaçlar yaparken, diğer yandan kimsenin ruhu duymadan can alan zehirler yaratabiliyorlardı. Yani tam anlamıyla şifa ile ölüm arasındaki o incecik çizgide yürüyorlardı.
Peki yöntemleri nasıldı? İnanılmaz derecede sabır ve zeka gerektiren bir yöntem. Birinci adım entegrasyon. Saray eczanesine girip herkesin güvenini kazanıyorlar. İkinci adım bilgi. Zaten tıp ve farmakoloji sanatında ustalaşmış durumdalar. Ve son en kritik adım infaz. Ama nasıl? Ani bir ölümle değil, asla. Çünkü bu hemen bir soruşturma başlatırdı. Onların sanatı, doğal bir hastalığı birebir taklit eden, yavaş yavaş etki eden zehirler hazırlamaktı. Böylece cinayet, sıradan bir talihsizlik, bir hastalık gibi görünüyordu.
Cephaneliklerine baktığımızda ise adeta doğanın en karanlık yüzünü görüyoruz. Striknin, akonitum yani bildiğimiz adıyla kurtboğan, afyon türevleri, cıva, arsenik bileşikleri, akla gelebilecek her türlü bitkisel ve kimyasal zehir. Ve işin korkunç yanı her birinin etkisini, ne kadar sürede öldüreceğini, hangi semptomları göstereceğini ezbere biliyorlardı. Bu sayede hedefin ölümünün tamamen doğal görünmesi için en uygun zehri seçebiliyorlardı.
Ve sonuç? Sonuçta resmi kayıtlara şöyle bir not düşülüyordu. Vezir, efendim zatürreden vefat etti. Gayet sıradan değil mi? Ama perde arkasında belki de bir fincan şerbete damlatılmış o birkaç sessiz damla çoktan imparatorluğun bütün seyrini değiştirmiş oluyordu. Zehir ustaları bu ölümcül ağın belki de en keskin dişlileriydi ama sadece bir parçasıydı. Şimdi gelin biraz daha geniş bir açıdan bakalım ve sarayın kalbine, yani mutfaktan hareme uzanan o inanılmaz istihbarat ağına bir göz atalım. Saray mutfağı. Evet, burası sadece enfes yemeklerin piştiği bir yer değildi. Aynı zamanda en tehlikeli, en ölümcül komploların da pişirildiği bir merkezdi. Düşünsenize, sultana bu kadar yakın olunan başka bir yer var mı? Haliyle burası casuslar için bir güç merkeziyken, sultan için de bitmek bilmeyen bir paranoya kaynağıydı. Bu gördüğünüz üç rakamı işte bu paranoyanın en somut kanıtı. Sultanın zehirlenme korkusu o kadar ileri bir boyuttaydı ki, yemeği sofrasına gelmeden önce tam üç farklı kişi tarafından tadılırdı. Çeşnigirbaşı tadar, kilerici tadar, hasodabaşı tadar, ancak ondan sonra sultanın önüne gelirdi. Bu üç katmanlı güvenlik önlemi bile saraydaki güvensizliğin ne kadar derin olduğunu bize tek başına anlatıyor aslında. Ve gelelim hareme. Dışarıdan bakıldığında kapalı, kendi içine dönük bir dünya gibi görünse de harem aslında imparatorluğun en dinamik, en canlı bilgi merkezlerinden biriydi. Buradaki casuslar ne yapardı? Sultanın o günkü ruh halini izlerlerdi ki bu siyasi kararlar için inanılmaz önemliydi. Vezirler arasındaki rekabeti, kimin yükseleceğini, kimin gözden düşeceğini takip ederlerdi. Gelecek siyasi atamalar hakkında istihbarat toplarlardı. Ve tabii ki gerektiğinde mesajları, hatta bazen o ölümcül zehirleri taşıyan kuryeler olarak da hizmet verirlerdi. Haremde bilgi en geçerli para birimiydi. Peki bu istihbarat ağı sadece saray duvarları içinde miydi? Kesinlikle hayır. Bu ağ bir örümcek ağı gibi imparatorluğun en ücra köşelerine kadar uzanıyordu. Nasıl mı? Tüccar kılığına girmiş, hiç dikkat çekmeyen ajanlar aracılığıyla. Bu tüccar casuslar Şam'dan Belgrad'a kadar imparatorluğun bütün ana damarlarında dolaşırdı. Kervansaraylara, pazarlara, hanlara karışır, halkın arasına sızarlardı. Onların görevi imparatorluğun nabzını ölçmekti. Kısacası onlar sultanın sokaktaki gözleri ve kulaklarıydı.
Peki görev tanımları neydi tam olarak? Birincisi, halkın nabzını tutmak. Bir hoşnutsuzluk, bir isyan hazırlığı var mı bunu ölçmek. Olası vergi isyanlarına karşı sarayı önceden uyarmak, yerel yöneticiler arasında yolsuzluk yapanları belgelemek, yabancı elçilikleri ve onların faaliyetlerini gözetlemek ve belki de en önemlisi içerideki sızıntıları yani hainleri tespit etmek.
Peki bir hain tespit edildiğinde ne olurdu? Çözüm genellikle sessiz ve kesindi. Hedefteki kişi bir hamamda ya da karanlık bir sokak arasında aniden rahatsızlanıp bu dünyadan sessizce göçüp giderdi.
İyi de tüm bu anlattıklarımız ne kadar gerçek? Bu casus hikayeleri, zehirle işlenen cinayetler, bunların ne kadarı kanıtlanabilir tarihi gerçek, ne kadarı zamanla abartılmış efsaneler? İşte şimdi bu tartışmaya bir bakalım.
Tarihçiler bu konuda net bir şekilde ikiye ayrılmış durumda. Bir taraf diyor ki bu zehir ve gizli ajan hikayeleri popüler tarihin abartmalarından ibaret, diğer taraf ise tam tersini iddia ediyor. Onlara göre bu sessiz savaş, bu görünmez ağ devletin en etkili, en acımasız güç araçlarından biriydi ve imparatorluğun kontrol mekanizmasının temelini oluşturuyordu.
Fakat her iki görüşün de üzerinde anlaştığı tartışılmaz bir gerçek var. O da bu ağın yapısı. İnanılmaz derecede modern, adeta günümüz istihbarat örgütlerine ders verecek nitelikte bir hücre tipi yapılanmadan bahsediyoruz. Yani her ajan sadece ve sadece kendisinden sorumlu olan bir üstünü tanıyordu. Başka kimseyi bilmezdi. Bu ne anlama geliyor? Biri yakalansa bile ağın geri kalanı tamamen güvende kalırdı. İnanılmaz bir sistem.
Sonuç olarak hikayeler abartılmış olabilir, bazıları efsaneye karışmış olabilir ama şu bir gerçek ki bu gölge savaşçılar vardı. Ve bu gerçek aklımızda o büyük ve tüyler ürpertici soruyu bırakıyor. Tarihin akışını değiştiren, bildiğimiz o büyük savaşları, antlaşmaları, taht kavgalarını belirleyen kaç olay aslında bir kılıç darbesiyle değil de bir fısıltıyla ve bir şerbete katılan o birkaç sessiz damla zehirle şekillendi.